Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine tekrardan şöyle mutfaktan açıyorum. Şuraya atayım soğanlarımı da. Bugün <laughs> eşim evde dura dura hiç kısır sevmeyen adam artık kısırcı oldu, çıktı başıma. <laughs> Çayın yanına hadi dedi, şöyle ikinin çayının yanına biraz kısır yap da yiyelim dedi. Şöyle ben kısırımı, bulgurumu koydum, suyunu koydum, tuzunu koydum, ısladım buraya. Onlar olana kadar da yeşilliklerini falan doğrayacağım. Değil mi? Kısırcı başı.
Acılı olsun. Acı olsun.
Acılı mı olsun? Sen acısını üstüne at artık. Şimdi çocuklar yemeyebilir.
Yemesin onlar zaten.
Yemiyorlar zaten.
Evet, onlar da işimiz olmuyor.
<laughs> Onlar da doğru yemiyorlar. Onlara da şey koydum. Patates salatası yapacağım. Oğlan patates salatası istedi, Zeynep'le Ömer. Onlara da patates salatası koydum. Dünden biraz su böreğim vardı. Şöyle ikindin çayının yanına. Onlarla beraber şöyle ikindine bir şeyler yapalım dedik. Soğan da acıymış bu arada. Gözlerim yandı. Sen eskiden sevmiyordun hiç bu kısırı.
Evet.
Evde dura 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 dura. <laughs> Sen de kısırcı oldun artık bizim gibi. Şimdi soğanımı doğrayacağım ben şeyle. Soğanımı kavurduktan sonra salçamı da koyacağım, kavuracağım. Kimisi çiğden yapıyor ama ben genelde pişiriyorum. Gözlerim yandı şu an. Bir de şuraya bu kadar da yeşilliğim var. Hepsi kısıra değil arkadaşlar. Bunun marul kısıra. Soğanım vardı benim dolapta. Ta köyden getirmiştim bunu. Sarma yapacağım. Birazını sarma yapacağım. Sarmaya doğrayacağım. Birazını da ıspanak doğramıştık geçen gün sizlerle beraber. Ispanak hani börek falan yaparım diye birazını difrize koyacaktım. Koymadım daha. Birazını börek yaptım ben onu. Onun içine karıştıracağım. Biraz maydanoz, biraz dereotu koyacağım içine. Hepsini karıştıracağım. Öyle koyacağım difrize. Onları da çıkardım yani. Çok acıymış soğan. Aslında bugün sarma yapasım vardı. Benim dolma yapasım vardı da. Nedense bir tembellik, bir yorgunluk, bir ırgınlık geçmiyor üstümden. Bayağı acıymış.
Ağlama ağlama.
Evet, ağlıyorum şu an.
Ağlama ya. Beni bile ağlattın tabii. <laughs> Tabii beni bile ağlattın.
Ha? <laughs> Sana da mı geldi?
Gözlük, gözlük lazım tabii.
O ekmek pişirirken oluyor ama bunda oluyor mu bilmiyorum.
Of, acil güneş gözlüğü evet.
Ay şöyle tavamı alayım hemen ben bunu.
Ağlattın.
Gerçekten acıyım. Şöyle kapıyı kapatmıştım ben. Şöyle bir kapıyı açtım, havalansın mutfak. <laughs> Burası yola yakın olduğu için çok araba sesleri falan geliyor. Bunları ben bir kavurayım iyice.
Şimdi önüme ne koysunlar yerim.
Evet. Evet.
Yemezlik yok.
Yokluk görmemiş onlar.
Doğru. Yokluğu gören hiç yemek sezmez.
Evet. Ne olsa yerim diyor.
Ben fakir çocuğuyum.
<laughs> Eskide o da var güderken az mı aç kaldım onlar da de.
Yok, o dağın dibinde var ha. O balışların üstünde, boynuzların üstünde kaplıklardan içtik suyu. Şimdi böyle dolap bir gram yerine.
Bak. Şimdi soğanı yemezsin değil mi burada?
Evet.
Ama gidersin köyde tarlada o soğanı da yersin.
Aynen.
O domatesi de yersin. Biberi de yersin.
Aynen.
Orada olduğu için mi yersin bilmiyorum yani. Hiç peynir de aramazsın.
Köyde neden çalışıyorsun, acıkıyorsun. Burada çalışmayınca acıkmıyorsun. Acıkmayın, hani acıkmadan yemek yediğin için beğenilmiyor yani, yenmiyor.
Yok. Değil. Tarlada yemek başka bir şey ya.
Ama tarlada acıkınca, yorulunca hemen açlığa vuruyor yani yorgunluğu. Tarlada her şey yenir.
İşte o senin o içtiğin sular kaynak suyuymuş. Tamam mı? Kaynaktan gelen suymuş. Güzel suymuş o. Sağlıklıymış.
Hı?
Sizi yıllarca bu hale getirmiş. Ama şimdiki sular iyi değil.
İlaçlı.
Mecbur ilaç yapmak zorunda.
İçilmiyor.
Ama siz karın soğuğunu içtiniz yani. O kar eridi. O su kaynak suyu doğal geldi içtiniz.
Tabii.
Ben çok,
Kim biliyordu ki içinde hangi amino asit var? Kim biliyordu ki? Bilen mi vardı?
Aynen.
aile biz çok çektik şimdi.
Sar ötekinleri de çekmişler canım. Siz büyük olduğunuzdan.
Ötekinler zamanında sen eriştin, ben erişildi.
Büyük olduğunuzdan. He.
Ama biz dar zamanda,
Tabii büyüktünüz o zaman ya, büyükler her zaman ezilir zaten.
yokluk zamanında biz olduk.
Her zaman büyük çocuklar ezilir aynen.
Ha, neler çekildi, nelere benzemez.
Vay ya. Ne günler ha?
Şimdi işte kıskanıyor. Eski erezil erezil büyüdüm, şimdi her şey bolluk şeylik.
Şimdi de kıskanıyor mu?
Evvel böyle olsaydı, evvel böyle olsaydı.
He, eskiden de böyle olsaydı. Hı.
Yoktu, yokluktan mahvolduk. Ama şimdi var, hepsi var.
Hı.
Hey Allah'ımın işi diyecek.
Doğru.
Şöyle ben sosumu kavurup da katıyorum arkadaşlar, ben salçamı falan. Kimisi çiğden katıyor ama ben böyle yapıyorum. Şöyle hatta içine biraz şöyle bulgurundan alayım. İçinin yağını iyice sıyırayım şöyle.
Şükür şükür bize de şükür.
Şu şekilde ben hazırladım tepsimi. Balkonda yiyelim dediler. Balkona gideceğiz arkadaşlar biz şöyle. Şöyle patates salatamı yaptım. Kısırımızı yaptık. Dünden su böreğim vardı biraz. Su börek yapmıştık Zeynep'le. Şöyle kaşıklarımızı, tabağımızı alalım. Çatallarımızı pardon. Şöyle büyük çatal koyacağım. Evet. Bize afiyet olsun. Haydi bakalım şimdi. Tahtakale'ye mi gidiyoruz?
Evet.
Açayım. Şimdi ne alacaksın sen anne?
Akrilik boyayla mukavva alacağım. Hı.
Aslında A101'e gidecektik ama sen Tahtakale istediğin için Tahtakale'ye gidiyoruz şu an.
Gene gideriz, merak etme. Gene gideriz.
Şimdi A101 tamam şey oraya bakalım o zaman, sana alacak oldukları biz yine A101'e gelelim. Bize <laughs> A101 paklıyor.
Tamam. Tamam.
Tahtakale çok pahalı gidiyor benim ya.
Normalde de pahalı zaten.
Dur şöyle şu ara yoldan geçelim.
Çöp dökecektik bak.
Gelince dökelim çöpümüzü.
Çöpe atın diyordu.
Gelince dökelim. A101 yakın bize de.
Burası.
A101'e gelecektik aslında.
Ana.
Neyse hadi bakalım. Gidelim Tahtakale'ye.
Resim yapacağım. Ne yapayım? Sıkıldım.
Hemen Tahtakale'de karşıda zaten. Karşısında şok var. Şoka gitmedik. Yakında herhalde değil mi? Şoktan alacağımız bir şey yok.
Yok. Kapatıyorum.
Zaman unutun. Evet biz Tahtakale'ye geldik şöyle. Zeynep ayakkabıların bağcıklarını bağlamamış. Bağladın mı anne? Tamam haydi inelim bakalım. Hadi gel. Haydi bakalım. Cüzdanımı. Neyse koltuğumun altına alayım. Aşağıda mıydı kırtasiye?
Evet.
Şunlara bir bakayım annem önce. Ayaklı kaseler şunlar 24-25 TL'ymiş. Ama şunlar çok güzelmiş. 12-13 TL. Şunlar güzelmiş. 249 TL'ymiş. Güzelmiş yemek takımları. Benim de kase ihtiyacım var aslında da ama 29-30 TL'ymiş. Çok küçük ama fiyatına göre. Şunlar nasılmış acaba? Şöyle günlük kullanmalık bunlar değil de. Şöyle bir şey olabilir sanki. Opal klasik tek kahvaltı tabakları 5 liraymış. Tek servis. Aa, şunlar güzelmiş. Ama şey menemen. Melamin mi? Melamin mi deniyor? Dekorsuz olmuş. Şunlar güzelmiş ama. Bunlar fiyatı ne kadarmış? Pasta tabakları, kare yemek tabağı. Şu kareler 5 TL olduğuna göre sanırsam çorba kaseleri de 5 TL. Şu kareler 5 liraymış. Güzel şeyler varmış burada. Çorba kaseleri. Bak şunlardan alabilirim. Bizim okuldaki kaselerden. 5 TL'ymiş şey. Porselen değil, kırılır. Kırılmaz herhalde. Bak onlar da kırılır da şey. Çok fazla kırılıyor bizim evde ya. Aldığımın takımı bitiyor hemen. Bakalım daha neler varmış. Ben Zeynep'i arıyorum. Zeynep nerede olabilir? Direkt kırtasiye bölümünde.
Çok severim.
Ne senin alacakların mı?
Guaj boya ya da şey akrilik boya.
Hangiler? Hangiler oluyor?
Akrilik alacağım. Şundan alacağım ama.
Bunlar bir şey güzel değil. Ben bunlardan kullandım.
Bak bakalım.
Evet. Zeynep kurşun kalemi aldı. Kalem tıraş ve silgi aldı. Sınav silgisi yokmuş ama başka bir silgi aldı artık. Ben şöyle şu Love'ın çok güzel bardakları var. Çılgın, çılgın kart fiyatına 24-25 TL'ye geliyormuş şu bardaklar. Bunlar güzel ama. Evet. Çok güzel şeyler varmış. Şu süpürgeler de çok iyi oluyor ya. Ben bunları genelde şöyle hani mutfakta kırıntı falan döküldüğü zaman şöyle hemen gel gel bir de tavalara bakalım. Şey tavalardan da ihtiyacım var benim de. Elimdekiler bayağı eskidi artık. Ama 54 liraymış şu. Şunun gibi istiyorum ben. Almışken de şöyle iyi bir şey istiyorum da.
Değerli müşterilerimiz, mağaza girişlerimizde el dezenfektanı kullanımınıza sunulmuştur. Sağlıkla kalın.
Şu 74 TL'ymiş şu. Öyle bir şey istiyorum ama çok da pahalı ya. Küçücük krep tavaları bile şu şekilde 30 TL. Yine normalmiş onun fiyatı. İhtiyaç çok da para yok. İhtiyacımız çok. Almak istediğimiz çok şeyler var da. Değil mi Zeynep? İhtiyaç çok da diyorum, para yok diyorum. <laughs> Yani elimizdeki parayı da şu an ihtiyacımız olsa da vermek istemiyoruz. İşte yarınımızı düşünüyoruz. Yarınımızı göremediğimiz için. 10 TL 30 TL'ymiş. Evet. Aslında uygun ve güzel şeyler var Tahtakale'de. Neyse, yeni bir ev aldığım zaman Zeynep <laughs> bekle. Yeni bir ev aldığım zaman çeyizimi artık Tahtakale'den düzebilirim belki. <laughs> Şunlara baksana, pek tatlılar, minyatür küçük. 30 TL'ymiş o da. Neyse, ben yeni ev alsam da kıyamam yani, paraya kıyamam. Herhalde. Ama kıyacağım, kıyacağım, alacağım.
Anne bir şey diyeceğim.
Belli bir bütçe ayıracağım kendime. Kendime belli bir bütçe ayıracağım. Ev alınca alacağım. Muhakkak alacağım yani.
Anne şöyle yap.
Efendim. Efendim.
Bizim odanın bir kısmını ama gideceğiz gerçi. Boşu boşuna yap.
İşte daha durup durmay burada duracağımız belli değil anne.
Boşu boşuna. Şöyle hani boyasaydım da giderken de aynı şey yaptım boyaya bir üstünden geçseydim diye düşünmüştüm.
Olmaz.
Ama gerçi gideceğiz. Boşu boşuna yapmışım ne oluyor?
Aynen annem. Burada bir garantimiz yok da çaydanlık istiyorum.
Yaparım o sorun değil. Her şeyim.
Çaydanlık 3 tane var ama şu an küçük olanı kullanıyoruz. O bize yetiyor diye de büyükler de çok büyük geliyor. Şöyle orta boy bir tane istiyorum. Çaydanlık. Orta boy istiyorum ama.
Gidelim mi artık? A101'e de gideceğiz daha.
Mesela şunun gibi. Ha, bunun da sapı metalmiş. Evet, A101'e de gideceğiz.
Siyahına.
Heh. Şunun gibi orta boy istiyorum ben. Bunlar çelik. Orta çaydan, orta boymuş. Bunun gibi istiyorum ben. Büyük var ama çok büyük geliyor bize onlar. Onları kullanamıyorum.
Gidelim mi artık?
Gideceğiz.
Nereye mesela? Gidelim ya.
60 TL'ymiş mangal. Eski mangalımız biz kırıp atamadık da iyiymiş.
Aa, bence şunun gibi küçücük olsa yeter bize. Kaç kişiyiz zaten?
Bir tık büyük mü o? Şu. Çok bir farkı yok sanki.
Hadi bu çok küçük gelebilir ama.
Şunun altına soğan falan atmak için, bir şeyler atmak için herhalde.
Şu biraz küçük gelebilir ama 5 kişiyiz yani yeter bize. Aa, şurada da var.
Güzelmiş.
Gidelim artık.
Tamam, gidelim. Bunlar plastikmiş. Dediğim gibi kendime belli bir bütçe ayıracağım. Evimi bir alsam. <laughs> Tek derdim o şu anda. 4 TL büyük. Ha, 5 liraymış şunlar. Pek seviyorum ben burayı.
Aa, baksana.
Efendim.
Anne benim bardağımın aynısı ama ben birinden almış.
Aynen aynısı.
Ben birinden almış. Ama daha güzelleri varmış burada.
Şunlar kapaklı mı ya? Bilemedim. Kapaklı herhalde bunlar. Evet.
Kapalı.
Kapaklı 14 TL. Şu iyiymiş ya.
5 liraymış onlar.
Hı?
İyiymiş gene. 5 liran iyi.
Aynen iyiymiş. Şu bir küçüğü herhalde ya. Şu büyük iyiymiş de.
Aha.
Başka rengi yok herhalde onda, var mı? Dur ondan alacağım ben.
Neyin rengi? Bu renk var sadece.
İkisini alalım mı?
Bilmem.
Küçücük az bir şey hamur yoğurmaya falan.
Hı hı.
Çok güzeller. Neyse dur.
Ve el yıkama işlemi yapmaktadır.
Neyse bir tanesini aldık şöyle.
Ateş ölçerle durumları takip edilmektedir.
Yeterli şimdi bir.
Keyifli alışverişler.
Hadi gidelim. İki tane de şöylerden mi alsaydım ya? Çok hoşuma gitti onlar da. Neyse. Neyse hadi gözün karnı yok. <laughs>
Değerli misafirlerimiz, İçişleri Bakanlığımızın aldığı karar gereği mağazalarımıza maskesiz misafir kabul edemiyoruz.
Bir şey de almadım da. İhtiyaç çok da yok.
İlginiz için teşekkür ederiz.
Ha?
Keyifli alışverişler.
İhtiyacım çok da.
Aynı alalım.
Olur çocuğum.
Değerli müşterilerimiz, kitap dostlarına
Neyse
Tek film
müjde.
bu taraf bizi aşar.
olarak.
Hadi gidelim.
Sevdiğiniz kitaplar için günlerce kargo beklemeye artık son.
Dur bir tane bile de şey alacaktım.
Ne bileyim.
Büyük yazarların en sevilen eserleri indirimli fiyatlarla artık kitap.
Bile de paspası alacağım bir tane. Tamam hadi. Bu sefer kesin gidiyoruz. Başka ihtiyacım var mıydı diye düşünüyorum da. Dur bir de çiçek saksılarına bakalım.
Kek mi? Kek saksısı da varmış.
Çiçek saksısı diyor.
Çiçek saksısı.
Şunlar ne kadarmış? Ha, buralar çok pahalı. Ben BİM'den daha uygun almıştım. Neyse hadi gidelim.
Aa, yatak. Gel gel.
Ne var?
Ya. Ya. Ya.
O.
Alayım bir tane.
Oyunlar da varmış. <laughs> Senin kadar var annem o.
Çok severim ayıcıkları.
<laughs> Senden büyük çocuğum.
İşte ne güzel.
<laughs>
Yatakta birlikte kardeş kardeş yatarız.
Neyse hadi gel. Onun rahatı iyi bence orada.
<laughs>
Hadi gel.
Ayıcıklara dayanamam. Ama alacağım büyük.
Evet. Evet canlarım, baktım ki videomun kapanışını yapmamışım. Tam videomu editliyordum ki. Biz en son nerede kalmıştık? Evet, Tahtakale'de kalmıştık. İşte Tahtakale'den Zeynep 2-3 tane kurşun kalemi aldı sınavı için. Sınav silgisi aradık, bulamadık orada. Orada bulamayınca bir tane aldı ama neyse bakalım. Olmazsa hani kırtasiyeden alır eğer şey yapmazsa. Herhalde işini görür o. Bir tane de kalem tıraşı aldı. Ondan sonra ben birkaç defa bir şey almayacağım diye gittim oraya. Çünkü A101'den yapacaktım ben alışverişimi. Yine bir şeyler falan aldım oradan ben işte. Şimdi onları da göstermek isterdim ama hepsini yerleştirdim. Şimdi videomu editliyordum. Baktım ki kapanış yapmamışım. Hemen şuracıkta kapanışı yapıvereyim sizle beraber dedim. Öyle geldik, yerleştirdik. İşte bir çocuklar pasta almışlardı, onu kestik. Yani A101'den almışlardı, yani A101'deki pastalardan almıştı Zeynep. Onu çayla beraber yediler. Öyle.
Şimdi Zeynep ne yapıyordun annem? Akrilik boya almıştı bir de.
Akrilik boya aldım, fırça aldım. Bir de mukavva aldım.
Heh, mukavvaya işte akrilik boya almıştı. Onunla beraber resim yapıyor şu anda.
Göstereyim mi? Çeker mi?
Göster bakalım.
Ha.
Göster ama bu tarafa göster.
Geliyor.
<laughs> Göster bakalım. Şöyle.
Geliyor mu?
Çok sever benim kızım böyle resim yapmayı. <laughs> Evet, gösteriyor şu an.
Hadi ben.
Daha bitmiş hali değil bu. Daha devam ediyor.
Daha bitmedi.
Daha yapıyor.
Bitecek. Bundan 3 tane var.
Tamam bakalım.
3 tane daha yapacağım.
Tamam hadi bakalım. Üçünü de yap bakalım. Eline sağlık, güzel olmuş. Çocuklar da canı sıkılıyor işte böyle. Şey başlamıştık aslında biz, neydi annem o? Buzağı.
Amigurumi şey, saç buzağı.
Amigurumi buzağı başlamıştık ve o da yarım kaldı.
Ama yapıyorum onu. Yapıyorum ama.
Yarım bırakma, bir şeyleri bitir.
Evet, yapıyorum. Bir şey 50 defa yapılmaz. Yapıyorum.
Ama 50 defa değil. Onu bıraktığın zaman elin soğur ve yapasın gelmez.
Yok, sonra bir şey yok.
O yüzden üstüne olacaksın. Annen gibi ol işte. Üstüne oldun muydu bitireceksin. <laughs>
Ha, senin gibi. Bir yıl o kadar onu yapıyor, onu bitiriyor, başkasına geçiyor. Onu bitiriyor, başkasına geçiyor.
Yok, önceki gibi onu da yapamıyorum artık annem.
Ha.
Bir sürü başlı şeylerim var. Bitiremiyorum artık, nedense bilmiyorum. Nazar değdi herhalde. Eskiden bir günde bir havlu kenarını bitirirdim. Herhalde nazar değdi bana. Şimdi bu yaz hiçbir şey elime almıyorum ya. Kızıyorum kendi kendime. Bir sürü lif ipi aldım. 2 tane lif başladım.
Al, hep orada duruyor. Bana sen söylüyordun.
İkisi de başlı. Yazmalarım var başlı. Onları ne zaman bitireceğim ben de bilmiyorum yani. <laughs> Bitirmem lazım aslında.
Çıkmaz ayın son çarşambası.
İşte şöyle fırsat bulamıyorum. Bana gelen arkadaşlara geriye dönüyorum. Onların videolarını izliyorum falan derken çok da fırsat bulamıyorum artık. Yani YouTube'larda gezmekten değil mi? <laughs> Öyle. İnşallah fırsat bulacağım da bitireceğim onları ben. Neyse bakalım. Bu videom da bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugün vlog tarzında çektim. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.